Bir yerde okumuştum, şöyle yazıyordu: Allah insanı insanın sırtına sarar diye. Yani insanın ilacı insandır aslında. Ama biz hayatımızda olan insanları veya yakınımızda olan insanları hep bir yük olarak görürüz. Ama o yük olarak gördüğümüz insanlar vakit gelir seni sırtında taşırlar. Bir tane fotoğraf görmüştüm. Japonya'ya atılan Hiroşima bombası. Dünyadaki belki de en büyük soykırımlardan bir tanesidir. Canlı, bitki, hayvan, yaşlı, genç, kadın, o bombanın düştüğü yerdeki her şey yok oldu. Amerika atmıştı onu Japonya'ya. altı yedi ay sonra bir foto muhabiri gönderdi oraya Amerika. Hani ne olmuş ne bitmiş diye git çek fotoğrafla diye. Onun çektiği bir fotoğraf. Böyle yedi sekizli yaşlarda bir çocuk ve sırtında bir bebek. Böyle bebeğe baktığın zaman sanki uyuyor. Arkasına sımsıkı bağlamış onu ve dimdik yürüyor çocuk. Foto muhabiri takip ediyor onu. O sırtında taşıdığı bebeği böyle yavaş yavaş iplerini çıkarıyor ve onu alıyor kucağına. Böyle maskeli, tulumlu adamların önüne krematoryumun tezgahına koyuyor çocuğu. Muhabir o ana kadar çocuk uyuyor zannediyordu. Ama oraya gelince bakıyor ki çocuk ölmüş. Oradaki görevliler alıyorlar küçük bebeği ve fırına veriyorlar onu ve o bebek yanmaya başlıyor. Alevler yükseliyor. Tam o esnada çocuk böyle dudaklarını ısırıyor. Böyle kendini zor tutuyor. Oradaki görevli olanlar da geliyorlar hem teselli etmek için. Muhabir izliyor. Diyorlar ona ki ya bu çocuk zaten ölmüş. Niye getirdin buraya? Niye kendine bunu yük ettin? Çocuk ona müthiş bir cevap veriyor. Diyor ki o yük değil, o benim kardeşim. Ve foto muhabiri diyor ki küçücük bir çocuktan ömrümün en büyük sözünü duydum. Kardeşlik böyle bir şey. Velhasıl kardeşlik bazen birilerinin size yük diye anlattığı ama gerçekte kalbinin üzerinde taşıdığın can bağıdır, emanettir. Ve bazen de kardeşlik kan bağı olmadan kalpten kalbe atılan düğüm.